Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Ay bu çok küçük. En son makineden çıkan bu mu? Kaç gün oldu bunlar makineden çıkmış? Bu civcivler kaç günlük? Beş senelik kartlaşır be. Bayramdan beri mi bunlar? Paçası ne güzel bunun. Hani bu dik kuyruklular yok mu o cinsten? Sanki hepsi paçalı. O Alanya horozundan. He, bir tane işte varmış. Bir tane tek mi var? Ha? Sadece bir tane beyaz çıkmış onlardan.
Cü, hele cücü, hele cücü, hele cücü. Gel cücü. Cücü.
Cücü en güzel benim cücü.
Hele.
Gel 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 cücü.
Hele cücü, hele cücü. Şimdi de bunu.
Cik cik cik.
Hele cücü.
Cikciklere geliyor o da, cikciklere. Cik cik hani cik cik. Gel. Anne versin mi sana? Gel. Ha, en güzeli bu, en güzeli bu. Oğluma bunu vereyim mi? Al cici. Cici kuş. Ay cız. Hayır cız. Oo. He? Yo, pili bitmiş sadece. Gel gel gel. Cici cici cici.